Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.